İş hayatımızın ilk günü çok önemlidir dedik. Biz de buna tabii ki çok önem veriyoruz. Yani bizim adaylarımızla kurduğumuz ilk iletişimden itibaren I S S kültürünü onlara yansıtmaya çalışıyoruz. Çalışan deneyimi yaratmak ve bunun da sürdürülebilir olmasını sağlamanın en temel, e, bence faktörlerinden bir tanesi kültür. Ortak bir kültür yaratmak ve bu kültürü tüm çalışanlarına eşit bir şekilde, doğru bir şekilde aktarabilmek, şeffaf bir şekilde aktarabilmek.
Merhabalar değerli izleyenler. Bugün Sektörün Sesi'nde I S S İnsan Kaynakları Direktörü Ebru Demir Koçak ile bir aradayız. Ebru merhaba, nasılsın? Hoş geldin.
Merhabalar Burcu, İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün seninle biraz çalışan deneyimi, çalışan bağlılığını konuşacağız. Ama öncelikle I S S'ten başlamak istiyorum. I S S kırk ülkede dört yüz bine yakın çalışanı ile hizmet veren global bir firma. Tabii ki politikalarınız global ama global olmakla birlikte Türkiye kanadıyla uyumlu projeler geliştirdiğinizi biliyorum. Öncelikle ilk sorum şu, Türk çalışan işine bağlı mı? Çalışan bağlılığı açısından ülkeler arasında bir değerlendirme yapman gerekirse Türkiye bu skalanın neresinde duruyor?
Evet, aslında son zamanlarda böyle çok konuştuğumuz, çok da kafa yorduğumuz, benim şahsi olarak da çok kafa yorduğum bir konu. Türkiye, I S S Türkiye'yi ele alırsak eğer, evet I S S Türkiye'nin diğer I S S ülkeleri içerisinde çalışan bağlılığı skoru oldukça yüksek. altmış beş gibi bir orana sahip. E, bu tabii diğer dünya ülkelerine baktığım zaman ben e, bu oran oldukça düşük. Ortalama, dünya ortalamasına baktığımızda bizim E N P S skoru dediğimiz çalışan bağlılık skoru yüzde on beş civarında yer alıyor. Ve e, dünyada da en e, bu anlamda önde olan ülke aslında Kanada, sonrasında e, Latin Amerika ülkesi ülkeleri geliyor. E, I S S Türkiye'yi bu anlamda, hani Türkiye genelini belki çok genellemek doğru olmayabilir ancak I S S ülkeleri açısından baktığımızda Türk çalışanı e, markasına bağlı çalışıyor. Bu birazcık tabii ki e, şirketin kişilere sunduğu imkanlarla da doğru orantılı olmakla birlikte. Çünkü biz aslında çalışan bağlılığını ele alırken e, üç şekilde değerlendiriyoruz çalışanları. Bir, gerçekten bağlı çalışanlar, şirketini seven, markasını seven ve e, görevini yerine getiren, sorumluluklarını yerine getiren. Bir diğeri e, birazcık daha böyle bağlılığını kaybetmiş e, ama yine de gelip işinin başına yarı gönülden bağlı, e, gelip de işinin başına çalışan e, fakat e, zaman zaman her anda gitmeye hazır çalışanlar. Bir diğeri üçüncü grupta e, tamamen bağsız olanlar. Yani e, bağlılığını da kaybetmiş, tüm motivasyonunu, tutkusunu kaybetmiş işiyle ilgili ve aynı zamanda etrafındakileri de olumsuz yönde etkileyen çalışanlar.
Bu yüzden biz e, her zaman bu skorları ele alırken e, hep böyle e, bağlılığı düşük kısma odaklanmaya çalışırız ki onlar için ne yapabiliriz diye. E, Türkiye'nin skoru yüksek olmasına rağmen e, istikrarlı bu skoru sağlıyor olması, yani normalde elli beş altmış beş civarında devam ediyor her yıl yaptığımız anket sonucunda. Elbette ki bunu sadece anketle ölçmek, değerlendirmek de doğru değil. Bunu destekleyen birçok çalışan bağlılığını ve şu anda artık günümüzde konuştuğumuz çalışan deneyimini destekleyen birçok uygulamayı da e, yapmamız gerektiğini düşünüyoruz ve bunu aslında benimsemiş durumdayız tüm yönetim kademesiyle birlikte. Bunu destekleyen neler yapıyoruz? Yani I S S Türkiye'de çalışanlar neden şirketini sever, neden bağlıdır dediğimizde de elbette ki onlara sunulan e, şartlar, ortam, çalışma ortamı, onların işini yapabilmesi için e, gerekli ekipmanların sağlanması gibi. E, ama bunların en temelinde yatan şey aslında şirketin, o markanın belli bir kültürünün oluşması. I S S kültürü dediğimiz bizim çok önemli bir kavramımız var. Bu da insana dokunan, insana değer veren bir e, kavram. Her daim bununla ilgili birçok globalde de yerelde de politikalarımız var. Bizim için her şeyden önemlisi insan. Çünkü biz, bizim en büyük kaynağımız da insan. Bugün e, temizlik hizmetini verirken, güvenlik ya da yemek hizmetini verirken elbette ki en önemli, en değerli kaynağımız insan. Bunu unutmadan, bunu hep önceliğimize koyarak bütün politikalarımızı belirliyoruz diyebiliriz.
Evet. Ee, galiba burada şey de çok önemli değil mi? Normalde çalışan bağlılığı ile ilgili birçok şirketin aslında anketler düzenlediğini görüyorum ben ama o anketlerden sonra geri dönüşler, geri bildirimler veya o anketlere göre işte çalışan bir sorunu ortaya koyuyor ama o sorunla ilgili bir geri bildirim almadığında veya çözümünü görmediğinde sanki tam aksine o makas açılıyor.
Hı hı.
Yani burası da çok önemli.
Doğru.
Galiba I S S bu tarafta geri bildirim konusunda e, çok daha önde gidiyor diye düşünüyorum.
Doğru, doğru. Evet, e, genelde e, baktığın zaman bu anketler yılda bir kez yapılır. O aksiyonların e, insan kaynakları tarafından alınması ortalama bir yıl kadar sürer. Ama bizim için e, maksimum bu süre üç aydır. Yani anketleri tamamladıktan sonra ki biz sahada mümkün olduğu kadar, bugün I S S Türkiye'nin kırk bin çalışanı varsa bunun yüzde seksen seksen beşine anketi ulaştırmayı hedefliyoruz. Yani sahada birebir anketlerimizi yaptıktan sonra elbette ki kişiler böyle bir anketi doldurduktan sonra da bir beklenti içine giriyorlar. Yani siz bu anketi yaptınız ve biz size konuları aktardık, derdimizi, sıkıntımızı aktardık.
Tabii.
Siz yazın dediniz, biz yazdık. Bunun sonucunda ne oluyor dediğimiz noktada da elbette ki bizim, örnek veriyorum işte iş kıyafetleriyle ilgili bir takım sıkıntılar olabilir zaman zaman, çalıştıkları ortamda kaynaklanan altyapı problemleri olabilir gibi. Bu konuların hepsini tek tek hassasiyetle ele alıyoruz ve mutlaka aksiyonlarla da ilgili ilgili kişilere de geri dönüş yapıyoruz. Bununla ilgili top, e, toplantılar düzenliyoruz. Gerek kişilerle tek, teke tek veya toplu olarak e, toplantılar düzenliyoruz ve onlar diyoruz ki siz bize ankette bu konuları belirlemişsiniz. Biz de bu konuyla ilgili aldığımız aksiyonlar bunlar.
Nasıl hissediyorsunuz? Bu size nasıl geliyor gibi mutlaka sahanın da her zaman nabzını tutuyoruz. Yani yılda bir kez yapılan anketin aksiyonundan ziyade sonrasındaki hem insan kaynakları, insan ve kültür departmanı daha doğrusu, insan ve kültür departmanı, ona eşlik eden diğer destek departman, iş sağlığı güvenliği olsun, mükemmellik merkezi olsun, tüm departmanlar ve elbette ki operasyonun tüm yönetim kademesi her zaman her daim sahada onlarla birlikte çalışıyorlar. O yüzden e, kişiler kendilerini hem daha rahat ifade edebiliyorlar hem de dolayısıyla bağlılıklarını da arttırmış oluyorlar. Bir sorunu sadece ankette dile getirme ihtiyacı duymuyor. Bunu destekleyen elbette ki bizim çeşitli e, gerek yazılı gerekse sözlü telefon hattımız var. Belli bir e, mail e, yoluyla bize ulaşabiliyorlar. Çalışanlar her türlü e, bize derdini, sıkıntısını, zaman zaman da memnuniyetini aktarabiliyorlar.
Evet, gayet başarılı. Şimdi diğer bir tarafa geçmek istiyorum, istihdam konusu. Çünkü pandemide aslında en çok etkilenen parametrelerden birisi de istihdam konusu oldu. Mevcut istihdamı kısa çalışma ödeneği ve işten çıkarma yasaklarıyla her ne kadar korumaya çalışsak da aslında bu süreçte çalışanların dinamiğinde bazı aksamalar meydana geldi. Bu aksamaları kurum genelinde nasıl tolere ettiniz? Bu kriz sürecini e, kurumunuz nasıl önlemler alarak aşmaya çalıştı?
Evet, bizim için oldukça zordu. Geçen yıl Mart ayı itibariyle e, tüm I S S olarak aslında seferberlik ilan ettik diyebiliriz. Çünkü e, biraz önce de bahsettiğim gibi ben, benim bizim için en önemli şey insan ve insanı kaybetmemek. Onu e, uzun yıllardır bizimle birlikte o, bu yolculukta beraber onlarla yürümek amacımız bu. E, bu krizi, pandemi krizini de bizim için de bir krizdi. Yönetirken de benzer şekilde davrandık. Elbette ki e, kısa çalışma ödeneğinden hemen hızlıca faydalanacak şekilde, çalışanlarımızın mağdur olmayacak şekilde bildirimlerimizi doğru bir şekilde zamanında yaptık ve hiçbir çalışanımız bu durumdan mağdur olmadı. Ama elbette ki hizmete tamamen ara verdiğimiz, örneğin bir A V M projesindeki temizlik hizmeti gibi veya bir fabrikadaki e, yemek hizmeti gibi tamamen ara verilen hizmet kollarında çalışanlarımızı kısa çalışma ödeneğinden faydalandırdık. Ama diğer tarafta tabii e, şirket, grup şirketleri içerisinde birbirinden de güç aldı. Hastane segmentinde, hastanecilikte ve şehir hastanelerinde de yoğun hizmet verdiğimiz için orada ihtiyaç olan bu yoğunluğu yönetebilmek adına diğer projelerden o projelere çalışanlarımızı yönlendirdik. Burada amacımız hem evet I S S olarak müşterilerimize krizde de doğru hizmeti hızlı bir şekilde verebilmek ama aynı zamanda çalışanlarımızın da mağdur olmamasını, mümkün olduğu kadar en az şekilde mağdur olmasını sağlamaktı. O yüzden temel politikamız buydu. Kısa çalışma ödeneği devletin sağlamış olduğu bu, bizim için sağlamış olduğu bu haklardan faydalanmak, çalışanlarımızın mağdur olmadan bu süreci devam ettirebilmek hassasiyetle birlikte, bu tabii ki bizim de personel departmanımızın yoğun çabasıyla birlikte.
Daha sonrasında biz e, tabii pandemi döneminde aynı zamanda geçen yıl Nisan ayında çok önemli de bir açılış yaptık, bir proje açtık. E, Başakşehir Şehir Hastanesi gibi, bugün iki bin beş yüz çalışanın olduğu orta ölçekli bir e, fabrika gibi. E, orada elbette ki e, diğer projelerde izne çıkması gereken çalışanlarımızın birçoğunu orada değerlendirdik. Ama aynı zamanda istihdam da yarattık. E, o kriz ortamında e, onlarca, yüzlerce kişiyle görüşüp onların işe alım süreçlerini de yürüttük. Bizim buradaki amacımız, hani özetlemek gerekirse, evet, çalışanlarımızı mağdur etmeden, onlarla asla ve asla yollarımızı ayırmadan, zaman zaman onlara ek e, destekler sağlayarak yine bu iş birlikteliğinin devamını sağlamak oldu.
Evet. Ya aslında çalışan memnuniyetini arttırarak bir taraftan işle ilgili verimliliği de arttırmaya çalışıyorsunuz. Şimdi aslında tam da diğer tarafa geçmek istiyorum burayla bağlantılı olarak.
Evet.
Çünkü kusursuz bir müşteri memnuniyeti yaratmanın aslında temelinde iyi bir çalışan deneyimi yatıyor, değil mi? Yani bunu e, söyleyenler çok fazla var ve ben de bu cümleye inanıyorum. Bu cümle aslında bir kurumda insan kaynakları yönetiminin de ne kadar önemli olduğunun altını çizen de bir cümle. Çalışan deneyimi hangi değerlere bağlı olarak yaratılıyor? Siz kurumda hangi değerlere bağlı olarak yarattığınızı düşünüyorsunuz? Bir de kuşaklar açısından bir değerlendirme yapabilir miyiz?
Tabii şöyle, e, biz çalışan deneyimi olarak baktığımızda aslında çalışan deneyimini birçok konu e, farklı yönüyle ele almamız gerekiyor. E, şirkete ilk adım atmak, yani şöyle düşünün, sizin de senin de öyledir. Yani ilk iş hayatına başladığın andaki o edinmiş olduğun deneyimler, sende bıraktığı izlenim ve bunu takip eden sürede aslında bu müşteri deneyimiyle de aynı şekilde ayrılmaz, birbirinden ayrılmaz ikili. Ee, senin yaratmış olduğun, şirket olarak oluşturmuş olduğun kültürün içerisinde çalışana ne kadar fazla dokunabiliyorsan, e, dokunduğun çalışan da bir o kadar fazla aslında müşterisine dokunmuş oluyor. Hepsi birlikte ve ayrılmaz birer ikili olarak değerlendiriyorum ki ben son e, yıllarda dünyada da bu, bu şekliyle hep e, ele alınıyor. E, çalışan deneyimi de hepimiz için iş hayatımızın ilk günü çok önemlidir dedik. Biz de buna tabii ki çok önem veriyoruz. Yani bizim adaylarımızla kurduğumuz ilk iletişimden itibaren I S S kültürünü onlara yansıtmaya çalışıyoruz. Çalışan deneyimi yaratmak ve bunun da sürdürülebilir olmasını sağlamanın en temel e, bence faktörlerinden bir tanesi kültür. Ortak bir kültür yaratmak ve bu kültürü tüm çalışanlarına eşit bir şekilde, doğru bir şekilde aktarabilmek, şeffaf bir şekilde aktarabilmek. I S S denince akla ne gelir e, diye sorduğunuz zaman e, hep benzer cevaplar alırız biz çalışanlarımızdan. E, işte burada olmaktan mutluyum, burası çok büyük bir aile, bana burada değer verildiğini hissediyorum, ben burada eğitimler alıyorum gibi. Bu bir tarafta aslında fırsat eşitliklerinin de ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü günün sonunda biz e, I S S olarak baktığınızda e, çok böyle Göreceli işler yapıyoruz. Temizlik hizmeti gibi. Yani bana göre çok temiz olan bir yer sana göre çok temiz olmayabilir baktığında. Temizlik anlayışı e, görecelidir. Evet, elbette ki güvenlik çok daha sınırlı, kanunlar gereği e, e, tanımlanan bir hizmet ama yemekte de yani benim damak zevkim çok farklıdır, seninki çok farklıdır gibi. O yüzden müşteri memnuniyetini ve müşteri deneyimini de e, yüksek tutabilmek adına çalışanını da aynı şekilde aynı aslında parametrelerle değerlendirmek, aynı şartları onlara da sunmak çok önemli. Ee, yine çalışan deneyimini yaratan e, faktörlerden bir tanesi e, bence teknolojik altyapı. Bugün biz e, I S S olarak bundan tabii ki çok bir, bir belki beş sekiz yıl öncesine kadar kullandığımız çeşitli online platformlar vardı. Onlar e, işte bir A V M projesine gidildiği zaman oranın temizliği yapıldı mı deyip işte veya müşterinin de memnuniyetini o anda ölçebildiğim çeşitli ekranlarımız vardı. Keza büyük projelerde hastane gibi, şehir hastanesi gibi iş planlarının, iş emirlerinin cep telefonu aracılığıyla kişilere ulaştığı, çünkü büyük lokasyonlarda o işten kim sorumlu olacak, en yakın kim oraya gidebilir gibi. Bu aynı zamanda hani müşterinin de bir tarafta beklentisini sağladığı için ama çalışanın da rahat ve konforlu çalışmasını sağladığı için teknolojik altyapı bizim için çok önemliydi ve pandemi döneminde de elbette ki bununla ilgili birçok çalışma yaptık. Daha hızlı hayata geçirmiş olduk ve doğru bir çalışan deneyimi ve doğru bir müşteri deneyimini devam ettirebilmek için. Yani temelde şunu söyleyebilirim. Biz I S S çalışanlarına da sağladığımız o çalışan deneyimini sürdürülebilir olmasını sağladığımız noktalar neler? Ortak bir kültür var, I S S kültürü. Bunu tüm çalışanlarımıza yansıtabilmek, bunun içerisinde onlara doğru kendilerini güvende hissedebilecekleri, teknolojik altyapıyla da sağlanmış, fiziksel ortamda da onları rahat hissettirebilecek, konforlu hissettirebilecek çalışma ortamları yaratmak diyebilirim. E, sonrasında da elbette e, yani bu konu çok, çok derya deniz bir konu. E, işte ilk e, terfi e, alınan gün çok önemlidir çalışan için. E, bunun nasıl tebliğ edildiği, bunun nasıl kendisiyle paylaşıldığı. Sonrasında işte e, güzel olaylar olduğu gibi elbette ki hepimizin yaşadığı zor günler olabiliyor. İşte vefatlar gibi, hastalıklar gibi. Bu konuda çalışanların nasıl yanında olduğunuz çok önemlidir. I S S bunu da tabii ki çok e, uzun yıllardır e, yapa, yapabiliyor. Bir derneği var, I S S Der. Ben aynı zamanda bu derneğe de başkanlık ediyorum şu anda yönetim kurulumuzla birlikte. E, Derneğin de amacı çalışanların her daim yanında olabilmek. Özellikle sahadaki çalışanlarımızın, yani o derneğin desteğine, yardımına ihtiyacı olan kişilerin yanında olabilmesi. Bu sağlıkla ilgili biz bu desteği veriyoruz, eğitimle ilgili veriyoruz zaman zaman, ekipmanla ilgili veya doğal bir afet, işte son dönemde yaşanılan depremlerde çalışanlarımızın yanında olmak gibi.
E, tüm şirketi kapsayan, onları kendilerini güven, çalışanlarımızı e, zor günlerinde kapılarını çaldıklarında onlara destek olabilecekleri bir dernekle onların yanında oluyoruz. İşte bunların hepsi aslında ortak çalışan deneyimini yaşatan ve sürdürülebilir kılan şeyler.
Evet. Ee, şimdi Ebru, bir taraftan aslında siz sosyal sorumluluk bilinci oldukça yüksek olan bir şirketsiniz. Çünkü yaptığınız projelerde bunu ben de yakından takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir taraftan kadına, kadına pozitif ayrımcılık tarafında da gerçekten e, kendi varlığını kanıtlayan bir şirketsiniz.
Hı hı.
Kısaca özetlemeni istersem, çalış, e, I S S'in çalışana bakışındaki temel değer nedir?
E, elbette ki çalışanın mutlu olması ve güvende hissetmesi. Bizim kendi değerlerimiz içerisinde de her zaman dürüstlük, e, güven e, ortamında olması. Yani bizim e, I S S çalışanı için temel değerlerimiz de bunlardır. Biz çalışanımıza yaklaşırken de bunları bu değerler çerçevesinde yaklaşırız diyebilirim.
Evet, aslında çalışan kendini mutlu hissettiğinde mutlaka müşteri de mutlu olacak. Ee, çalışan kendini güvende hissettiğinde müşteri de kendini güvende hissediyor. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Ee, her zamanki gibi gayet güzel bir şekilde açıkladın. Umarım e, bu günleri, bu zor günleri geride bırakırız ve e, çok daha güzel konuları birlikte konuşuruz.
Peki, çok teşekkür ederim ben de bana bu fırsatı verdiğin için. Daha tabii çok anlatacak konu var. Hem Türkiye hem de e, I S S ile ilgili. Umarım yeni sohbetlerde de bir araya geliriz. Teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşene kadar sağlıkla kalın.